Evet sevgili arkadaşlar, yazım kuralları testimizin ikincisinde buluştuk. Şimdi ikinci testimizden devam edelim. Birinci sorumuz diyor ki yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisindeki altı çizili sözün yazımında yanlışlık yoktur diyor. Baktığımız zaman on iki Ekim'de derken ne demiştik? Tarihlerin önünde sayısal veri varsa büyük harfle yazılır ama gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Bir numaralı sözcükte bulduk. Tüm dostları Ayşe'yi terk etmişti derken sevgili arkadaşım terk etmek eylemi, etmek olmak ses olayı meydana getirmediği için ayrı yazılacaktır. iki numaralı sözcükte de bulduk. Yurdun kuzeydoğusu derken ara yönler daima bitişik yazılırdı. Bunu tekrarlamış olalım. O zaman üç numaralı sözcükte de bulduk. Beşinci cümlemize de her gün derken her sözcüğünün bitişik yazıldığı sadece herkes, herhalde ve herhangi kullanımları vardır. Bunu da tekrarlamış olduk. O zaman beş numaralı sözcükte de vardır. Ama dört numaralı cümlede altı çizili sözcükte da d bağlaç olan da d'dir. Ve cümleden çıkardığımda cümlenin anlamında daralma, bozulmaya sebebiyet vermediği için cevabımız burada sevgili arkadaşlar Beyhan seçeneğidir. Soru iki. Hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Akşam son kez birkaç soru derken birkaç sorusunda sözcüğünde sevgili arkadaşım nicelik bakımından belirsizlik var mıdır? Evet. O zaman doğru yazılmış hali nedir? Bitişik olmalıdır. Birkaç, birçok gibi sevgili arkadaşım nicelik bakımından belirsizlik ifade eden sözcükler zaten nasıl yazılıyordu? Bitişik yazılıyordu sevgili arkadaşım. Bunların da yazılışına şuradan dikkat etmenizi öneririm. Evet, soru üç. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakın birinci testimize de aynı soru vardı. UNICEF demiş burada. Sevgili arkadaşım baktığında buradaki yazılış nasıl olacaktı? Büyük harflerle yapılan kısaltmalara örnekti bu. O zaman doğru yazılışı şu aşağıda yazdığımız haliyle olacaktır. Sevgili arkadaşım cevabımız Ayhan. Peki B'de, C'de, D'de ve E'de bizi probleme düşürecek bir şey var mı? Bakın hem hem tekrarlı bağlaçları ve D bağlacının ayrı yazılması. Pek çok sözcüğü ayrı yazılır. Bakın bu önemli. Orijinal zaten Sağır Sultan dahi duydu. Dil isimlerine gelen ekler çekim ekleri ayrılmazdı. Bunu da doğruladık. Hiç de bakın pek, çok ve hiç sözcüklerine gelen bağlaçlar ayrı yazılır. Aman aman bunu da unutmayınız. Üçüncü sorumuzun çözümü de A seçeneğiydi. Soru dört. Geçen altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Şurada altı çizili sözcüğü biz belirtelim. Sandviç derken doğru, karma karışık derken doğru, provoke derken doğru, sağanak derken doğru. Ama antrenman demiş sevgili arkadaşım, bunun doğrusu antrenmandır. Cevabımız Denizli seçeneğidir.
Soru beş. Hangisinde yazım yanlışı vardır? altıncı katta oturan komşumuzla karşılaştım derken sıralama var burada ve sertleşme var. Problem yok. otuz iki kilometre sonra bittiğini söyledi derken problem yok. Erzurum'a on üç gün derken bakın ne demiştik, sayısal veriler duygusallık yani para ifade eden yerlerde bitişik yazılırlar. Bir de oyun ismi olmuşsa bitişik yazılır. Arkadaşlar tam saatlere gelen eklerde sıfırları hesaba katmadan ek getirirsin. Ya da nasıl sıfır hesaba katmıyorsan sıfırı yazmadan da kullanabilirsin. O zaman cevabımız bu soruda Eyhan seçeneğidir. Tekrar ediyoruz. Sıfırları hesaba katmadan ek getirebildiğin gibi sıfırları kullanmadan da saatleri gösterebilirsin. Soru altı. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Biraz da ikilemeler üzerinden gitmiş sanki bazı şıklarda. Art arda sözcüğü sevgili arkadaşım doğru mudur? Doğrudur. Sapasağlam sözcüğü pekiştirilen bir sözcüktür, yazılışı doğrudur. Dilekçesini yetkili birine teslim etti derken sevgili arkadaşım doğru. Bakın demiştik ki gün ve ayların önünde sayısal veri varsa bunlar büyük harfle başlar ve gelenek ayrılır. Bu da doğru. Ama şu şey sözcüğü, şey zamirinin daima ayrı yazılmasını unutmayınız. Altıncı sorumuzun cevabı Denizli. Soru yedi. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Bir kadın hayattır aslında derken Ayhan'ı eledik. Çünkü hayatın içinde olan her şey derken bak şey ayrı yazılmış. Onun haricinde iki numaralı cümleyi de eledik. Yemek yemek, su içmek bile derken üç numaralı cümleyi eledik. Devam edelim arkadaşım. Anlamıyorsanız ne yazık ki ne yapıyorduk? Ki alan sözcüğün ayrı mı bitişik mi yazılacağını buradaki ki'nin anlamak için ler getiriyorduk. Ne yazık kiler diyebiliyor muyum? Hayır. O zaman olması gereken ne yazık ki şeklinde olacaktır. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Soru sekiz. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Sevgili arkadaşım, ilk iki sesi ünsüz olup araya ünlü alan sadece dört kullanımımız vardı. Birisi Trabzan, İkincisi kulüp, üçüncüsü tıraş, dördüncüsü ise sevgili arkadaşım kılavuzdu. Bakın kılavuz, tıraş, kulüp ve trabzan kelimeleri hariç ilk iki sesi ünsüz olup araya ünlü alan başka bir kullanımımız yoktur, bilginiz olsun. Şöyle bir kullanım ya da ne bileyim şöyle bir kullanım ya da şöyle bir kullanım Hristiyan gibi, bunlar tamamen nedir? Yanlıştır, bilginiz olsun. O zaman bu sorudaki cevabımız da Ayhan seçeneğidir. Bakın egzozun kullanımı, Beyhan'ın sözcüğünün büyük yazılması, sağ olsun ayrı yazılması, trende bakın araya ünlü almamış olması cevabımızı tescillemiş oldu.
Soru dokuz. Hangisinde yazım yanlışı yoktur? Her sabah gazete kupürlerini, size sosyal medyadan da bunu paylaşmıştık. Arkadaşım genelde bunu küpür derler, ne bileyim küpür derler. İnsanlar bu şekilde kullanım yaparlar. Bunların ikisi de yanlış. Gazete kupürlerini arkadaşım doğrusu Ayhan seçeneğidir. Burada bir yazım yanlışı yoktur. Bahçe düzenlenmesinin hepsini bahçıvan değil arkadaşım, doğrusu bunun bahçıvandır. Türk Dil Kurumu T D K sözlüğünden de bakabilirsiniz. Medeniyete dair ilk kalıntılar ilk çağ dönemi derken sevgili arkadaşım dönemin D'si büyüktür. Dönem isimleri büyük yazılır. Dönem kelimeleri büyük yazılır. Savaşın seyrini derken bakın ünlü düşmesine sebebiyet vermemiş, yani güzel bir şey. Yüzbaşı Mehmet Bey'dir derken bakın Bey büyük ama bu yüzbaşı bunun unvanıysa yüzbaşının Y'si büyük olacaktır. Dün akşamki panele, dün akşamkiler diyebiliyor musun? Evet. Devam edelim. Daha çok edebiyat severler derken arkadaşım sever sözcüğü fiil olmadığı sürece nasıl yazılırdı? Bitişik yazılırdı. Yani kalıplaşmış ifadelerdeki tüm severler bitişik yazılırdı. Bunu da unutmayalım ama bu sever fiil olursa ayrı yazılır. Bunu da unutmayalım. Soru on. Yukarıdaki cümlede kaç tane yazım yanlışı vardır? Atmosferde gerçekleşen rüzgar. Arkadaşım bunu cümleden çıkar. Atmosfer gerçekleşen rüzgar oldu mu olmadı. O zaman bu nedir? Bulunma haleki olan D dağıdır. Ve nasıl yazılır? Bitişik. Varan bir. Arkadaşım yer çekimi sözcüğünün doğru yazılışı ayrı halidir. Varan iki. Yeryüzü bitişik yazılır. Varan üç. Gök cismi sevgili arkadaşım ayrı yazılır. Varan dört. Göktaşı sözcüğü ayrı yazılır. Varan beş. Yukarıdaki cümlede beş tane yerde yazım yanlışı vardır. Hangisinde yazımı yanlıştır? Milattan önce derken sevgili arkadaşlar biz demiştik ki e, milattan önce, milattan sonra anonim şirketi gibi ifadelerin arasında sonunda nokta kullanımı artık kalkmıştı. Sadece sevgili arkadaşım Türkiye Cumhuriyeti kısaltmasının arasında ve sonunda ve onun ulusal dili Türkçe'de sevgili arkadaşlar ne vardır? Baktığın zaman burada bir e, nokta kullanımı vardır. O zaman bu sorumuzda da cevabımız Ayhan seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Sabahki adam, bakın sabahkiler diyebiliyor muyum? Evet. Bir inci odada sizi bekliyor derken bir zaten ünsüzle bitiyor. Evet. O zaman sevgili arkadaşım burada baktığın zaman ıncı inci kullanımda bir problem yok. Doğru mudur?
Ondan haber almayalı yirmi bir gün derken sayılar sadece duygusallık ifade eden yerlerde ve oyun isimlerinde bitişik yazılır. Buradaki hatamızı bulduk. Onlar da gidince evde yapayalnız kaldı. Nerede? Evde. O zaman bu bulunma lekidir. C'deki hatamız da şuradadır. Böyle davranmakla hiç de derken bakın hiç, pek ve çok sözcüklerine gelen sevgili arkadaşım da D bağlaçları nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Burada da bunu bulduk. Ben hata yapmadım kiler diyemiyorum. O zaman buradaki ki de ayrı yazılır. Bağlaç olan ki'dir. Cevabımız Ayhan seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, yazım kuralları testimizin ikincisinin de çözümlerini yaptık. Bir diğer testte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.